Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün modlu Minecraft'ımıza devam ediyoruz. Evet, uzun zamandır devam etmiyordum. Ben de bir geleyim devam edeyim dedim. Evet, çok farklı bir yerdeyim biliyorum. Evimi değiştirdim arkadaşlar, evet. Bunu yapmak için saatlerimi, günlerimi tam bunu yapmak için abi bayağı uğraştım. Bakın böyle. Hatta buraya ekinler de ektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bütün hepsini şu biyomdan, şu çam ağacı biyomdan aldım. Sonra geldim buralara diktim, yaptım işte. Şu burada da böyle işte çatı katımız var. Bak burada da bunları süs olsun ekledim. Süs, süs olarak ekledim arkadaşlar. Evet. Şu anlık pek bir sıkıntı yok. Siz yokken az bir şey daha kasıl, kasıldım arkadaşlar. Hep yapmak istediğim şeyi yaptım. Hop. Neyse. Deagle yaptım arkadaşlar, evet. Bir de bir tane daha yeni bir silah yapacağım. Bakın onun mermilerini de yaptım hemen. Yani bu kadar bitti. Şu an hiç bakıyorum falan. Çok az var bak, iki. Ee, arkadaşlar. Evet, devam ki. iki dakika videoyu durdurdum. Heh. Mermiler nerede lan? Ha, buradaymış, tamam. Evet arkadaşlar. Ben yeni kendime yeni zırhlar da yaptım. Madem sadece evet, bu, bunu size göstermiştim sana. Yok. Bakın burada mermi yapma yerini de ben buldum. Böyle kendime oda falan yaptım. İşte böyle arkadaşlar. Burası ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yani öyle kazdım. Burayı mağara yapacaktım da vazgeçtim. Kazma yerim olacak burası. Hemen şöyle girelim içeri. Aa, bu çık bunun girmesine çok zaman var. Arkadaşlar. Şimdi şu ekinler bir büyüse aslında var ya. Şimdi bir sıradaki hedefim kendime bir köpek yapmak istiyorum. İstiyorum dediğim köpek sahip af ya. Arkadaşlar ben galiba mal neyse. Ee, çapa var mı? Çapa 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 çapa. Hadi. <clears throat> Çapa yok galiba. Evet arkadaşlar, ev böyle gördüğünüz gibi. Çok bir sıkıntısı. Ee, bakayım mı? Benim hiç elması falan var mı? Bir tane bir şey yapılır da ona. No elmas. Burada da böyle ne bileyim yedek eşyalarım var. Bunları niye yaptığımı ben de bilmiyorum. <laughs> Hmm. Hop hop. Arkadaşlar bunları yiyelim de bakın el, daha çok güçlendik artık elimizde. Tamam. Yani bu demek oluyor ki şu anda ben odun toplamaya. Şu istediğim bir tane silah vardı, onu yapacağım. Ee, hmm, doğru unutmuşum. Ben en iyisi videoyu durdurarak yapayım. Evet arkadaşlar, topladım, yine beş saat uğraştım. Şimdi neyle yapılıyor benim istediğim silah? Bakalım. M sekiz bu muydu? Yok, bu değil. Buydu. Bakayım. Hı, tamam yapabiliyorum da on dört tane istiyor. E bende tam on dört tane var. Arkadaşlar benim demire de ihtiyacım var. İkinci sıkıntı. Ee, demirim de yok. Ee, şey. Hadi madene gidiyoruz arkadaşlar. Demir lazım oluyor çünkü arkadaşlar bana. Silah milah yapacağım zaman bir sürü demir ihtiyacım var benim. Mesela ben bunu bile yapmayı, <laughs> yapmak istiyordum. Bunun mermisi nasıl? Bunun mermisi ne acaba? Bakalım. Ve tamam. He. Bu. O kadar da zor değilmiş arkadaşlar yani. Şu en çok şunu yapmak zor sadece. Neyse arkadaşlar ben hemen şunu bir zanaat edeyim. Zanaat. Yuh lan. Böyle zanaat ettik arkadaşlar. Evet. Şu an gördüğünüz gibi. Evet. Ne güzel ama. Ama içinde hiç mermi yok. Şunları alırsak içine hemencecik mermi gelecek. Tamam arkadaşlar, bu silah yanımızda kalsın, biz de mağaraya gidelim o sırada. Ben bunun mermisinden birkaç tane yaparım da gece mi gitsek ya? Kendi yanıma meşale aldım mı ben? Almışım. Şu an ben gece gideceğim mağaraya. Ay, gündüz gideceğim mağaraya. Arkadaşlar ben ben gündüz mağaraya gideceğim. Ah, ne güzel bir gün. Nam nam. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şimdi mağaraya gitmemiz gerekiyor. <laughs> Düştü oraya mal. Oğlum burada da fena bir mağara yokmuş. Aa, demir. Bana gereken zaten demir de ben, ben bir kova, kova yapmam gerekiyor da kovam yok. Allah belasını ya. Ya kırıl hadi, kırıl kırıl kırıl. Ha. Evet şöyle.
Bakayım hiç falan filan varmış, evet. Ee, şöyle. Ee, buralarda zaten demir çıkar arkadaşlar, merak etmeyin. Arkadaşlar yapamadım. <laughs> Yapamadım, evet. Tamam, yapmayı başardık. Şimdi buradan hızlıca demirlerimizi toplayalım ve buradan tüyelim. Şimdi dur, yanıma meşale almışım. Çok güçlü şu radyo kazmaymış mazmaymış. Oğlum birazcık demire ihtiyacım var sadece. Bunlar nasıl oldu lan dur. Burada sanırım değerli bir maden çıkmıyor arkadaşlar. Sanırım o var. Zaten çıkmayacak. Neyse o zaman bakalım. Kömür mü? Evet, kömürümüz var zaten inşallah. Yani nerede? Allah! Ya ödüm koptu. <laughs> Sabah sabah da bağlamıyorum arkadaşlar, yoksa ödüm aklıma geldi arkadaşlar. Üstten atladı bildiğin yanında patladı patlayıverdi ya. Hmm, mağara bu kadar mı? Ha varmış ya, tamam. Ee, bakır alayım alayım. Oğlum bakır lazım mı? Bakırlar gelin yanıma, yoksa sizi döverim. <laughs> Bakırcıklar, bakırcıklar, bakır, bakarcıklar, bakar, bakar ha. Arkadaşlar bakar, bakarlar da aldım biraz, bakar bakayım. elli dokuz mu? Oha, o kadar oldu mu? Eee, su döksem tamam oldu. Şöyle bakayım. Düşme, gitme. Oh tamam. Aha, Allah biraz. Tamam. Bak, bakırımızı kıralım şöyle, bakar. Her şeye bakıyor çünkü. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ee, ben ne topluyorum? Buralarda bir yerlerde demir gördüm sanki. Evet doğru görmüş. Bu kadar bakır topladığımız yeter ya.
Evet arkadaşlar, ben biraz daha derinlere inmek istiyorum. Hemen inelim. Evet arkadaşlar, buraya yüzerek geldim. Evet. Aga. Oh evet. Gördüğüm gibi demir var. Üç tanecik. Arayacağız yani arkadaşlar. Demir bana bol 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 lazım. Bol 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 bol. Bunlar öyle. Hiçbir şeymiş ve elmas mı lan bu, bakayım. Evet, lazım olur belki, bir alayım. Elmas değil mi bu? Evet. Elmas, oha. Ne, ne bileyim, ilk defa bu kadar elmas çıktığını gördüm arkadaşlar. Boni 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 boni. Eee tamam. Boni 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 boni. Mesela da boni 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 boni. Biz oyunu bitirmiş ama uzun zamandır girmiyorum. Ee, tamam yirmi dokuz tane demir yetiyor zaten, bir de daha çok geliyor. Aa, oha. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan bir yere geldim ve çok güzel. Bayağı beğendim burayı yani. Hemen lapis de gördüm burada arkadaşlar. Bakın ben bir sürü demir gördüm. Lapisler neredeydi ya? Lapisler, lapisler, lapis. Pıst pıst. <laughs> Aha lapis. Vay. Lapis. Oo, burada da var. Ya bro man. Oğlum bak benimle uğraşma. Sende varsa o bende de var. Neredesin? Bende de var lan o. Adam olacak, adam olacaksın lan. Abi benim presim vardı değil mi? O, o yavaştan bitiyor çünkü Rainbow. Rainbow nasıl yapıp iple? Örümcek lazım bana. Şöyle biraz daha arınacağım. Yoksa gideceğim. Bayağı güzel madendi çünkü. Maden burası şu an. Bu da demek oluyor ki buradan ayrılmam. Ya bak demir. Etrafta hiç bilinmeyen böyle değişik değişik madenler var. Ben hala demire, demire geliyorum. Ne, Ruby, Ruby mi bu bakayım? Ruby, evet Ruby. Ruby. Ruby ne oldu? Namazı alıyorum işte yanıma.
Aa, yine ok savaşına gelen var ben nerede? Gel bakayım. Ha, adam ol. Şu uzaktakini de şöyle keselim de. Bu ne lan, bu Wither iskeleti mi? Yok. Bir tane bak, bir tane. Olaydı bro. Arkadaşlar ben şu an bir köpek istediğimden dolayı şu iskeletlerin kemiğini alacağım. Köpek köpke bulacağım arkadaşlar. Köpke bir şekilde bulacağız. Derken Pris var orada. Pris. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur be şöyle. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur be şöyle. Bu ne lan, Pris sandım ne? Hacı bu ne? Ee, şunu şuraya koyalım. Ben alırsam bir tane benim gürt arkadaşım var böyle diyor. Oğlum tek elli vuruyor. Siz hala kritik atmadan tek yemiyorlar arkadaşlar. İlla kritik atmamız gerekiyor. Yani sizin nasıl bir can var acaba? Arkadaşlar mükemmel bir madenmiş burası. Ben buradan gitmek istemiyorum. Ne yapacağız? Ee, artık biz bence gidelim buradan. Tüyelim biz buradan. Allah! Ah geç lazım. Oğlum her yerde saldırmayın lan. Üç vuruşta ölüyor bak. Allah Allah. Abi onunla darbe nasıl bir can var? Bak, bak elli vuruyor, elli elli. otuz yediymiş. Oğlum elli vurmuyor muydu? Ben maldım galiba. Arkadaşlar bana birazcık barut lazım. Ben o zaman videodaki barut toplayacağım. Çünkü on sekiz yıl boyunca siz... Aa oyundaymış hocalar geldi, kaçın. Öl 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 öl. Sen de lan. Şu demiri de toplayayım da. Haydi arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bu kadar barut toplayabiliyorum. O kadar fazla toplayamadım. Oyun nedense kasıyor ya. Video çekmek için gıcıklığından yapıyorsun. Çak kasma lan. Bak F P S on dörtlerde on yedilerde. Yüksel lan biraz. O kadar yükselmiyor. Ben hiç bunu kullanamadım. Bunu kullanmayı unuttum ya.
Neyse arkadaşlar. Ee, şu demirleri pişireceğiz. Bakırları pişireceğiz. Aba daha işimiz var. Ah. Şuradan hızlıca bakırları pişirelim. Şuradan da demirleri pişirelim. Ee, bir şey bakacağım da sadece arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, şu anda e, şey bir tane daha silah yapmayı, mesela şunu yapabiliyormuşum da yok yapamıyormuşum. Aga. A K M ne kadar istiyor? A K M şu kadar mı kadar istiyor işte. Abicim benim o kadar demirim yok falan. Ee, peki ya şunlardan bir şey yapabiliyor muyum? Uzi. Oğlum ben niye fazla demir toplamadım ya? Şu ne, şu ne istiyor? Abo yok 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 yok. R P G ne abo? Mermisi nasıl var acaba arkadaşlar? Mermisi abo deyilecek kadar. Neyse arkadaşlar, bakayım kırılıyor mu? Kırılmıyor. O sırada bu. Dört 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 dört. Ne gerek var kardeşim? Bir türlü şöyle güneş ateş edeceğim. Güneş neyse. Oy fena değil. Neyse arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Neyse o zaman. Bu ne lan, ne yaptım ben bu? Oğlum etrafta çam ağacım var. Of of. Of ben şimdi yapamıyorum arkadaşlar. Yani ev sığmaz. Aa, pakırlarımız pişiyor. Demirlerimiz de bir. Oha lan ben bir sürü demir toplamışım, haberim yok.
Ben ben az demir topladım sanırım. Neyse koyalım. Arkadaşlar bir dakika, oyun gitti beş dakikalığına. Evet, biz beraber arkadaşlar devam ki ediyoruz. Evet, bakırlarımız pişmiş. Demirlerimiz de pişmiş. Biş. Evet arkadaşlar, şu an istediğim her silah yapabiliyorum. Bak bunu. Sonra bunu, sonra bunu. Arkadan onun mermisini yapabiliyorum. Yapayım mı oğlum harbiden? Ama ben kullanmıyorum ki ama ya. Değil mi arkadaşlar, ben kullanmıyorum. E, akım kaç istiyor yani A K M. Aglim, A K M, goti goti. Yapayım mı arkadaşlar? Geriye birkaç tane demirimiz de kalıyor zaten. elli A E mermi. Evet yaptım arkadaşlar. Uy. Şimdi şunun birkaç tane mermisi yapacağız. Tamam yaptık. Yapabildiğim kadar yaptım bir de. Hmm. Şunları şöyle bir sıralayalım. Geçin sıraya arkadaşlar. Haydi haydi haydi. Kalabalık oldu her yer. Kalabalık oldu. Kal ko kolabalık oldu. Kolabalık. Tamam, bunlar da yedekten kalsın. Hmm. Mesela şöyle bir kez test etmek istiyorum. Doğru. Doğru. Şöyle sadece şöyle birkaç tane mermi alsak yeter de artar. Aldım ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve hemen elli, elli A E mi aldım ben? Yok. Oğlum burada bunlar ne işi var? Aga şu an bu... Aa, sandım bir an yanlış mermiyi yaptım arkadaşlar. Ödüm aklıma girdi. Harbiden ödüm aklıma girdi bu arada. Şu an arkadaşlar beş. Oy güzel tarılıyor lan. Tamam alıp al almış mı onu? Sen gel bakayım. Ee, başka ne yapacaktık biz? Başka bir şey yapmayacaktık. Değil mi? Evet yapmayacaktık. Bu neymiş lan böyle? Oha. Minigun. Oha. Oğlum ben Minecraft'ta araba modu buldum. Onu bile yaparken bu kadar istemiyorum. Arkadaşlar araba modu indireyim mi lan? Bir dahaki Survivor dünyamızda, Survivor serimizde araba modu indireyim mi? Bence indireyim. Tabii ki zanaat edemedim. Arkadaşlar ben şu an şunu yanıma alacağım. Sasuke. Oğlum hayırdır lan, mahalle babası gel, mahalle babası var lan.
Şöyle silah mermisini değiştirmek çok eğlenceli. Evet arkadaşlar. Of, silah gelin. Silah silah. Vay evesinin ki. Arkadaşlar şu an normalde yağmur yağıyor ama gözükmüyor. Küçük bir sıkıntı daha var. Ben bütün bütün bakır, bakarlarımı bitirdim arkadaşlar. Daha burada var. Şu an benim biz çok az kömürüm kaldı. O yüzden şunu şuraya ekliyorum. Başka kömür var mı? Yok galiba. Kömür varsa ben mal mısın? Ben yok. Ben mal değilim. Uf, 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 uf. Hı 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 hı. Bakalım ekinlerim büyümüş mü? Şimdi videoyu bitireceğim zaten. Bakayım. Oh, turp gibi oynamış olmuşlar. Yok, şunlar olmuş. İnşallah birazdan büyürler. Neyse arkadaşlar, video bugünlük böyle. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Abone olup like atın ha. Görüyor musunuz elimdekini? Yoksa işinizi bitiririm ha. Bir daha vursam ölürsünüz.